Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün hamburger mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet gençler, yine birlikteyiz. Bugün hamburger mukbang yapacağım. Aslında Burger King yiyecektim ama annem dedi ki, annem köfte yapıyordu. Dedim ben de çekim yapmam lazım. Dedi hamburger ekmeği alalım. Yap dedi. Tamam dedim. Güzel iki tane hamburger ekmeği ve patatesim var. Bir de ice tea'm var. Evet. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, yine bir süre yoktum. Neden yoktum? İşlerim yoğundu. Yine bir hastalıklar girdi araya. Öyle böyle derken bu videoda kötü şeyler bahsetmeyeceğim. Ben bir ısırık alabilir miyim? Çünkü çok acıktım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Okula gidenler, okullar açıldı. Nasıl gidiyor okul? Sizi gerçekten çok özledim. Şöyle ben içine ketçap mayonez karışımı, turşu, salatalık turşusu, jalapeno turşusu, biber turşusu ve klasik köfte. Hemen bakıyorum tadına. Aynı dışarı köftesi. Yani aynı dışarı hamburgeri. Hamburgeri hiçbir farkı yok. Çok lezzetli. Gündemler nasıl? Ay, her şey zam gelmiş, gördünüz mü? Her şey. Günah değil mi insanlara ya? Kraliçe Elizabeth de ölmüş. Ömrü bu kadarmış. <laughs> Yani daha yaşayacağı kadar da yaşamış, yeter. Ama kraliyet ailesinin yani bireyleri yani çok fazla uzun yaşıyor. Kocası 100 yaşına falan öldü geçen sene. Ama bir babası Elizabeth'in babası bir genç yaşta biraz ölmüş. Bir o vardı. Annesi de 100 küsur yaşındaydı. Bir de kız kardeşi sanırım biraz geç erken ölmüş. Ama gerisi maşallah yani yüzü görüyor.
Çok iyi değil mi? Siz de yapın, benimle birlikte yiyin. Vallahi dışarıda gram para vermeyin. Tam dışarıdakiler de lezzetli. Onun tadı ayrı ama abi evdekinin tadı fazla yani. Başka yani. Fazla yani. <laughs> Yine sohbet etmiyorum. Yine yemeğe daldım çünkü çok acıktım. Mukbang çekimlerim için alışverişe çıktım. Alışveriş yaptım. Şöyle her gün video değil. Her gün de çekemem. 2 günde bir gelecek. Tam biliyorum, hep diyorum ama bu sefer gelecek. Alışverişlerimi daha iyi yaptım. Düşünün yani. Efsane. Benim eskilerden sevdiğim ve tanıdığım bir takipçim var. Takipçim diyeyim, kuzum diyeyim. Siz benim ailemsiniz, ikinci ailemsiniz. Hep bunu diyorum. Bana fan club açmış Instagram'da. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. İsmini şu an vermiyorum. Belki ismini bilirsin kuzu. Çok çok teşekkür ederim. Selamlarımı yolluyorum sana buradan. Emeğine sağlık. Demir çatalla rahatsız olduğunuz için gittim kendime plastik aldım. Evde mor. Bilenler bilir, en sevdiğim renktir mor.
Vallahi benim hayattan en zevk aldığım şey biri yemek, biri yemek, biri de çay. Bir tane bir şey daha var, onu söylemeyeyim. Ya kötü bir şey değil aslında. Beni takip edenler bilir. Instagram'a hikaye de hep atarım. Ha, söyleyeyim yine yani nargile. <laughs> Seviyorum nargile içmeyi. Çok iyi. İkinciye geçiyorum. Bu aralarda bizim işler çok yoğun. Enfeksiyonlar arttı. Hani korona zaten var da korona değil ama diğer enfeksiyonlar çok arttı. Şimdi kış da geldi. Okul da açıldı. Özellikle okul çocuklarında bayağı enfeksiyon görülecek. Dikkatli olun. Bol bol el yıkayın. Dikkat edin. Bu yani. O kadar güzelsin ki. Canı çeken varsa hakkını helal etsin arkadaşlar.
Ben bir şey diyecektim. Ha, ben aslında video fikrini babam verdi. Annem köfte yoğuruyordu, yapıyordu. Babam dedi ki köfte çeksene. Hani köfte ekmek yap, çek dedi. Ben ne dedim, niye olmasın dedim. Olur dedim. Ondan sonra annem de dedi istiyorsan hamburger yapayım dedi. Hani hamburger çek. Ben dedim evet, hamburger daha iyi bir fikir. Dedim tamam, öyle video patladı. Yani aslında bu video annem ve babam sayesinde başladı. Sonra gittim. Köfteli falan yaptı annem. Sonra gittim alışverişe. Diğer günler için eşyalar aldım. Yani bu haftaya hazırız gençler. Ben asitli içemiyorum ya. Kola beni rahatsız ediyor. Aklıma bir şey geldi. Bilenleriniz vardı, ben Yasak Elma'nın hastasıyım. Yasak Elma başlıyor. <laughs> Yıldız başlıyor 6. sezon. Ama bu son sezon diyorlar ama inşallah devam eder. Söylüyor ya, adam sandım fos çıktı, fıttırı fıttırı adamlar. Yıldız efsane bir karakter. Ve Eda Ece de çok güzel oynuyor. Yıldız'ın kızı falan olmuş. <laughs> Yıldız'ı.
Çok iyi geldi ya bu hamburger. Boğa burcu olmak çok zor. Her an acıkabiliyorsun. Böyle bir de benim biraz devrim de dönüyor. Acıkınca. Aşırı gergin oluyorum. Tıkandım. Bunları da bitireyim, ziyan olmasın. Hazır patates alacaktım. Ne kadar pahalı. O parayla gidip eve kilolarla patates alalım daha iyi, o ne? Bunlar yeye bitmiyor ya.
Ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sohbetimiz olmadı ama kusura bakmayın, ani bir video olduğu için. Yani yemek yiyorum, onu düşünün. <laughs> Ne diyoruz? Emeyelim, emeğlenelim. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.